ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah Tebareke ve Teala şehidin tanımını bakın ayet-i kerimede kutilu fi sebilillah. Allah yolunda öldürülenler şehittir. Allah yolunda. Peki bu adamların ne derdi vardı? Bu adamlar Medine topraklarını savunmak istiyorlardı. Doğru ama karıştırmayın. Medine'de bir İslam devleti vardı. Yani İslam'ın topraklarını, İslam'ın ikame edildiği, Allah'ın kanunlarının ikame edildiği toprakları müdafaa etmek için çıktılar. Allah'ın şeriatı yeryüzünde hakim olsun diye, kurulan bu İslam devleti yeryüzünde temekkül etsin diye onlar çıktılar. İlahi kelimetullah'ın hakim olması için çıktılar ve onlar şehit oldular. Allah Tebareke ve Teala onlara şehit diyor. Öyleyse kim ki Allah Azze ve Celle'nin yapmış olduğu bu şehit tanımının üzerine bir tanım koyabilir? Kim koyabilir? Kimin haddine kalmış? Ona buna şehit, ona buna şehit. Biz fi sebilillah şehitleri tanımlıyoruz. Şehidin genel manasından bahsetmiyoruz. Göçük altında kalan, malını korumak için ölen, işte yanarak ölen, depremde ölen, boğularak ölen, bunlar dünya şehidi. Biz ahiret şehidinden bahsediyoruz. Ahiret. Canını Allah'a verenlerden bahsediyoruz. Canını. Ama ilahi kelimetullah'ın hakim olması adına, şeriatın, ahkamı Kur'an'ın, şeriatı Muhammediye'nin hakim olması uğrunda savaşanlara şehit diyor Allah Tebareke ve Teala. Bu tanım Rabbimize ait. O zaman kimse başka bir tanım yapmaya kalkmasın. İşte vatan uğrunda ölen de şehittir. Doğru. Ama hangi vatan? Medine İslam Devleti uğrunda. Yani İslam vatanı uğrunda, topraklarında Allah'ın şeriatı bulunan topraklarda savaşanlar, ölenler şehittir. Topraklarında Allah'ın şeriatı yoksa, demokrasi varsa, laiklik varsa hangi şehitlikten, hangi şehadetten, hangi cihattan, hangi cennetten bahsedebilirsiniz? Bahsedemezsiniz. Çünkü kutulu fî sebilillah diyor Allah Tebareke ve Teala. Allah yolunda öldürenlere.